Hiç kimseden çıt yok, cevap yok. Bana bir kişi gösterebilir misiniz? Bir din adamı, kutsal kitabını ezbere bilen bir papaz dedi, gösterebilir misiniz? Çıt yok. Papa da dahil olmak üzere dedi. Papanız da dahil olmak üzere dedi. Bir tane din adamı gösterebilir misiniz? Kutsal kitabı ezbere bilen. Çıt yok. Konu çok hassas ve ucu papaya dayandı. Hepimiz şok vaziyette. dört beş arkadaşız biz. Kur'an-ı Kerim'i şöyle yavaşça kaldırdı. Bu İslam'ın kitabı, kutsal Kur'an-ı Kerim. <laughs> Ben size bunun milyonlarca baştan sona ezbere bilen ve okuyabilen hafızını gösterebilirim dedi. Benim kamera titremeye başladı hocam. Gözlerim dolmaya başladı.
Ya Allahu Ekber.
Bazen Sultanahmet'te, İstanbul'da gezer, Anadolu'da gezer dolaşırsınız. Kur'an'ın kıymetini bilemezsiniz. Bir ecnebi memleketinde sana Kur'an'ı taşıyıcı olarak haddini, hududunu ve vazifesini hatırlatırlar.
Çok doğru.
Hem de Hyde Park'ın ortasında.